Nöroloji polikliniklerine başvuru nedenlerinden en sık şikayet baş ağrısıdır ve baş ağrısı ile karşımıza gelen hastalar en sıklıkla bir beyin görüntülemesi gereği var mıdır? Bu soruyu sorarlar. Çünkü başı ağrıdığı için en büyük korku beynimde bir tümör var mı? Bir damarla ilgili bir problem var mı? Hayır, her hastaya MR önermiyoruz. Çünkü dediğim gibi çok sık bir yakınma. Burada önemli olan şu, eğer kişinin geçmişte baş ağrıları varsa, örneğin bir migren tanısı varsa, biz migrenli bir kişide ne zaman MR öneririz? Eğer o kişinin migren atakları dışında kendisine yabancı yeni baş ağrıları ortaya çıkmışsa MR yaptırabiliriz. İşte hayatımda ilk kez böyle bir baş ağrım oldu, eski baş ağrılarıma bu hiç benzemiyor diyorsa MR'ı düşünebiliriz. Veya baş ağrısıyla birlikte bir takım fokal nörolojik bulgular diyebileceğimiz, işte bir kolda güçsüzlük, bulantı, kusma gibi, nöbet gibi bulgular eşlik ediyorsa o zaman MR isteriz. Bunun dışında hastanın nörolojik muayenesi tabii ki çok önemlidir. Sonuçta biz hekimler doktor hastayı dinleriz. Muayene bulgularıyla birlikte eğer şüpheli bir durum varsa o zaman MR isteriz.